iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı çevre gönüllülerimizde bugün inşallah ilk defa e, Türkoğlu ve çevresi, okulumuz ve çevresindeki yerleri gezmeye başlayacağız. Bakalım, gezelim, görelim, neler toplayacağız, hep beraber görelim. Evet, gönüllülerimizle birlikte atıkları toplamaya başladık. Evet, her taşın altına, her ağacın altına bakıyoruz. Ekibimizle birlikte şu anda Türkoğlu Millet Meydanı'ndayız. Bakalım buralardan da neler toplayacağız, göreceğiz. Evet, ekibimizle uzun bir yolculuk yaptık. Kısa sürede iki taraflı atık taraması yaptık. Aynı zamanda çöpleri de topladık. Şu anda da devam ediyoruz. İşin garip tarafı, insanlar bizim toplamamızı garipsiyorlar. Halbuki çevreyi kirleten insanların garipsenmesi gerekirdi. Evet, bugünkü atık toplama işlemi sona ermiştir. Bugünkü topladığımız malzemeler bunlar. Toplama işlemine katılan çevre gönüllüsü arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Özellikle Bedirhan ve Akça bizim e, bugünkü faaliyetlerimize renk kattılar. Bizi bugün çok güzel uğraştırdılar, sağ olsunlar, kendilerine <laughs> teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Çevre Bilinç serisinde görüşmek üzere, hoşça kalın.